Merhabalar, Sıfırdan Bir kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda yazılımın, kodlamanın başlarından sonlarına doğru yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Umarım sizlere ilgilerin, ilgilerini ve e, bu eğitim, öğrenme amacınızı başarıyla biz de gerçekleştiririz. Bugün bizim çalışacağımız olan Visual Studio iki bin yirmi ikinin kurulumunu baş, baş, öğreteceğiz. Biz Google'e giriyoruz. Visual Studio yazıp ilk çıkan siteye basıyoruz. Buradan aşağı indiğimizde Visual Studio'yu buradan aşağı indiğimizde buradan Community iki bin yirmi iki var. Bunu indiriyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Kendi yükleniyor. Ben indirmeyeceğim. Ben de yükle. Yüklediğiniz zaman karşınıza bu onu kurduktan sonra karşınıza böyle bir ekran çıkar. Çıkacaktır. Güncelleme gelmiş. Güncellemeyi ben şu anda güncellemeyeceğim. Buradan değiştire tıklıyorsunuz. Dilini Türkçe yapmayı unutuyorsanız yapabilirsiniz. Buradan dil paketleri var, görüyorsunuz. İngilizce, Türkçe ve diğer diller var. Ben İngilizce kullanmayı tercih ediyorum. Buradan Azure geliştirme, nokta NET Multi Platform App, bunu nokta NET masaüstü geliştirme. Daha sonradan e, C Sharp'la ilgili bazı kodlar olacak. C Sharp. Ben veremiyorum. Böyle yavaş yavaş göstereyim. Buradan sıkı olan şeyleri indiriyorsunuz. Kurulumlarını yaptıktan sonra Visual Studio iki bin yirmi ikiyi kurmuş oluyorsunuz. İlk proje açımını sizlere göstereyim. Uygulamamızı açtıktan sonra açılsın stüdyomuz. Açtıktan sonra burada daha önceden en son girdiğiniz projeler olacaktır. Burada da diğer ekranlar var. Eğer siz yeni bir tane proje oluşturmak istiyorsanız Create a New Project. Türkçe seçirseniz yeni proje oluştur vardır zaten. Buna tıklıyorsunuz. Biz Windows Form App dot, parantez içinde nokta NET Framework üzerinden çalışacak şimdi, çalışacağız şimdi. Buna iki kere tıkladığınızda Projenizin ismini girin diyor. Projemiz açıldı. O daha deminki ekrandan Next'e bastık. Oradan ismini, projenin ismini giriyorsunuz. Daha sonradan e, kaydedilecek, kaydetmek istediğiniz dosyayı şey seçince, seçtikten sonra oluş Create'e basıp oluşturabiliyorsunuz. Size dil dil değiştirmeyi oradan göstermiştik. Lakin eğer ilk başta Türkçe ekranından Türkçe'ye, daha sonradan İngilizce çevirmek istiyorsanız da yapmanız gereken aşamalar şunlar. Buradan Options'a, yani e, ayarlara girip en baştan Environment'teki aş, şuradaki oka basıp aşağıdaki seçenekleri açıyorsunuz. Daha sonra International Settings'e tıklayıp buradan dilinizi değiştirebilirsiniz. Değiş, dilinizi değiştirip OK'ye bastığınızda olmaktadır. Başlangıçta daha sonradan diyelim buradaki toolbox, yani buton veya text box'ların olduğu veya ve bunu kapattınız. Bunu da kapattınız diyelim. Açmanızın yolu şu. Açmanızın yolu veya View'den buradan geliyorsunuz. Toolbox var. Buraya tekrardan açılıyor. Daha sonradan Properties window geldi. Daha deminki olan. Daha sonra Solid Explorer var. Gene şurada. Ona da basınca daha diğer ekranda geliyor. Bu, bu videomuzda Visual Studio'nun kurulumundan, şuradaki ekranlardan ufak ufak bahsettik. Da buradan Properties'te Toolbox'tan bahsedelim. Toolbox buradaki forma eşya koy, koymaktır. Properties ise bu seçtiğimiz eşyanın, nesnenin, ne demek istiyorsanız onun özellikleridir. Mesela bu Properties'e aşağı indiğimizde text özelliği vardır. Buna text'te ne yazdığımızda butonun üstündeki yazı değil kalkar. Ama name de kodlarda kullanılacak name. O yüzden şimdi o name'e falan girmiyorum. Diğer şeylere de girmiyorum. Başlangıcındaydı bu video. Umarım beğenirsiniz. Kanalım sıfırdan bir kanalına abone değilseniz abone olun. Like videomuza da işinize yaradıysa like atmayı, bir de bir sonraki eğitim, bir sonraki videolar için de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.